Kakadu papağanları en uzun yaşayan papağan türlerinden biridir. Kakaduların insanlara yakın olduğu da bilinmektedir. Bu iki faktörün birleşimi, kakadu papağanı insanların beslemek istediği bir kuş türü haline getirir. Bu en bilinen iki özelliğine ek olarak, papağan en enerjik kuş türlerinden biridir. İnsanlarla oynamayı ve iletişim kurmayı severler ve aynı zamanda çok zekidirler. Ayrıca, kakadu papağanları eğitilmesi en kolay papağanlardan biridir. Ancak, kuşların eğitimi sırasında sıkı bir disiplin ve ödüllendirme olmalıdır. Aksi takdirde, eğitim sırasında papağan cezalandırılmamalıdır. Oldukça zeki olan papağanlar ne zaman incindiklerini anlayacak ve onları inciten kişiye karşı soğuk davranacaklardır. Bununla birlikte, kakaduların strese girdiklerinde zarar görebildikleri ve hatta stresten ölebildikleri de gösterilmiştir. Kakadu papağanı özellikleri. Kakadu papağanı mizacı genellikle aşağıdaki özelliklere sahiptir. Kakaduların anavatanı Avustralya'dır. Renk, desen ve büyüklük bakımından çeşitlilik gösteren toplam on yedi papağan türü vardır. En tanınmış türü sultan papağanıdır. Papağanın tacı açık ya da kapalı olabilir. Bu sayede kuş, tacını istediği zaman açarak eğlenceli bir görüntü oluşturuyor. Normal mevsimlerde papağanın gagası kapalıdır. Farklı göz renklerine sahip papağanlar vardır. Aynı zamanda bu kuşlar çeşitli renk ve desenlere sahiptir. Kakaduların çiftleşmesi oldukça yavaştır ve altı yaş gibi erken bir yaşta çiftleşebilirler. Çiftleşme mevsimi istisnalar dışında Aralık ve Mart ayları arasındadır. Kakadu papağanı çoğunlukla iki olmak üzere dört yumurta bıraktıkları gözlemlenmiştir. Büyük dalları ve oyukları tercih ederler. Bu nedenle, bu kuşun genellikle salma tipi bir kafeste beslenmesi önerilir. Ortalama yaşam süresi kırk yıldır. Sağlıklı bir beslenme ile papağanlar, kazalar ve benzeri durumlar dışında elli yıla kadar yaşayabilir. Diğer papağan türleriyle karşılaştırıldığında, konuşma yetenekleri sınırlıdır. Doğru eğitimle, yirmi kelimeye kadar kelime öğrenme hafızasına sahiptirler. Çok sosyaldirler ve insanlar tarafından sevilmekten hoşlanırlar. Oynamayı severler ve küçük kafeslerde kalmaktan hoşlanmazlar. Kakadu papağanı bakımı. Kakaduların bakımı, diğer kakadu türlerinin bakımından çok farklı değildir. Bu, kakaduların eğitilmesi en kolay kuşlar arasında olduğu anlamına gelir. Bu kuşa bakarken akılda tutulması gereken birkaç şey vardır. Bunlardan en önemlisi kuşun tutulduğu ortamın temiz olması gerektiğidir. Kakadu papağanı hassas bir cinstir. Bunun nedeni, papağanların hijyenik olmayan bir ortamda iyi yaşayamamalarıdır. Bir diğer önemli husus da kuş kafesinin büyük olması gerektiğidir. Kakadu papağanı oynamayı seven enerjik kuşlardır. Tabii ki, küçük bir kafes uygun olmayacaktır. Kakadu kuşları çok fazla dağınıklık yapmazlar ve temizlemekte zorlanmazlar. Son olarak, kuşu kontrollü bir şekilde besleyin ve vitamin içeriği yüksek gıdalara öncelik verin.